Şahanem sen hiç merak etme. Pembe abla ne yaparsa yapsın görüşmemize mani olamayacak.
Aa, ne olur Ferhat?
Sorma be hala. Pembe abla dünkü kavgadan bilenmiş, Sultan da görüşmemize izin vermez.
Ay aspam, ambargo mu koyarmış size? Yesinler onun ambargosunu be.
Ya yiyeceğiz zaten hala. Ne yaparsa yapsın Sultan'la buluşacağım ben.
Aa, nasıl buluşacaksın?
Senin yardımınla hala. Öncelikle çiçeğe gitmekten vazgeçeceğim.
Koparma be, koparma.
Sonra hep beraber eve gidince ben sana anlatırım, tamam mı hala? Dur şimdi.
Aa, tamam. Pembe! Kız Pembe! Kız aç kapıyı lan aç!
Kız bu oynak balinanın ne işi vardır burada?
Hadi ana kalk işte bir bak hadi. Kalk.
Ay kız Pembe! Allah Allah! Kız Pembe aç derim! Kız aç derim, aç kapıyı be! Ay!
Ne var kız oynak? Ne kırarsın pis ellerinle kapıyı kirlettin be!
Ay tamam tamam. Ne yaparsan yap, bugün seninle dalaşmayacağım. Çünkü bugün benim doğum günüm.
Aa, ne güzel kız hala.
<laughs>
İyi ki doğdun.
Hepiniz davetlisiniz doğum günüme.
Kız oynak. Öyle doğum günü ayağına hediye koparmayı düşünüyorsan boşuna heveslenme. Zırnık koklatmam sana, avana alırsın.
Allah versin canım. Hadi hadi başka kapıya hadi.
Ne biçim konuşuyorsun be?
Aa, aşk olsun be. Ne hediyesi? Sizin varlığınız yeterli bana. Kız hem yaş pasta aldım. Frambuazlı.
Ay!
Frambuaz ne kız, iyi bir şey midir?
Yaş pastanın en iyisinden aldım be kız. Pastanın içine de altın sakladım. E artık kimin dilimine çıkarsa altın onundur.
Demek kız altın mı sakladın içine?
Biz sizle küsüz kardeşim. Adımımızı bile atmayız sizin eve değil mi abla?
Deli deli konuşma Allah'ın tibe ne küslüğü. Biz onlarla kavga ederiz, dalaşırız ama ortada altınlı pasta oldu mu hemen barışırız değil mi canım?
Tabii canım. Hem ne gerek var kavgaya, gürültüye?
Tabii tabii, bekle. Ben babam da sultanı çağırıp geliyorum değil mi canım? Ulan Tibet öküzü çekil yolumdan.
Kız hala. Senin doğum günün 6 ay önce değil miydi yoksa ben mi yanlış hatırladım?
Üf, yanlış hatırlarsın sen. Ben sana sonra anlatırım. Selim, sen de gelirsin değil mi?
Ha. Ha.
İyi tabii canım. Madem yaş pasta varmış gelmek lazım.
Ay. Ay.
<laughs>
Sultan! Kız hanım sen niye yattın? Kız Sultan kızım. Sultan kızım. Menekşe'nin doğum günüymüş. Pasta yemeye gideriz kız.
Pastanın içine altın saklamış, kimin dilimine çıkarsa altını o alacakmış.
Ana ben gelemeyeceğim. Karnım çok ağır. Siz gidin ha.
Karnın mı ağrır? Kızım daha demeyecek bir şeyin yoktu. Ne zaman ağrıdı kız?
Sabah sabah kızına öyle laflar edersin ki insanı hasta edersin. Bak hasta oldum işte.
Kızım abuk subuk konuşma. Sen şimdi burada aftan şey yani laftan mı hasta oldun?
Ama ne bileyim be ana. Kahvaltıda bir şey dokundu herhalde ya. Siz gidin. Kışt.
Eh, iyi o zaman. Ayşe! Ayşe!
Buyur anne.
Sen ablanın başında bekle, kız hastadır ha. Ben ikinize de pasta getiririm. Oldu mu?
Tamam anne.
Hadi yavrum. Baba! Baba! Haydi pasta yemeye gideriz ha.
Böyle çilekler falan var üstünde.
Baba!
Çok güzel.
Hadi geç kalma baba. Geç kalma haydi.
Kız dur, çok güzel önümüze.
Hadi.
Leblebi de aldım ben beyaz.
Baba!
Ay.
Koşun. Koşun. Pasta yiyeceğiz koşun.
Lan baba!
<laughs> Hani Pembe abla görüşmemize izin vermezdi Şahane? Hani görüşmemiz zordu bundan sonra? Nasıl görüşme ayarladım bak.
Lan sen yok musun be Ferhat? Şeytanın poposuna anahtar uydurursun vallahi. Nereden çıkardın bu doğum günü yalanını?
Keyfimizden üç kağıt açmayız herhalde Şahanem. Çok özledim seni be.
Dur lan. Kız Ayşe. Sen geç bakayım şöyle odaya pencerenin önüne. Anam gelince haber ver bize. Biz Ferhat abine bir şey konuşacağız.
Ne konuşacaksınız? Bana da söyleyin.
Kız sen ne demek istersin? Geç bakalım pencerenin önüne.
Şahane.
Yavaş lan.